İyi günler arkadaşlarım. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlarım bugün fırında kabak yapacağım. Çıtır kabak. Hiç yağ falan yok yani. Diyet yapanlar için çok güzel bir tarif arkadaşlarım. Şu kabaklarımı yıkadım. Doğradım şöyle. Sularını çektirdim. Şu şekilde arkadaşlarım. Biliyorsunuz kabak hemen sulanıyor. Şöyle gördüğünüz gibi sularını tamamen aldırdım. Şimdi tabağıma alacağım. Evet, tabağımı aldım arkadaşlarım. Burada bir çay bardağına yakın galeta unum var. Bir tatlı kaşığı pul biberim var. Tuzum çok az koyuyorum çünkü kabağı tuzlan sulandıracağı için tuzunu çok az kullanalım. Yerken üstüne ilave ederiz. Bir tatlı kaşığı toz biberim var tatlı ve karabiberim var bir tatlı kaşığı yine. Bir yemek kaşığı da unum var, normal unumuz. Hepsini karıştıracağım arkadaşlarım bir güzel şimdi. Yalnız şu tabağımı değiştirmek istiyorum çünkü rahat karıştıramayacağım. Evet arkadaşlarım. Şu şekilde unumu da ilave ediyorum. Şöyle hepsini bir karıştırıp kabaklarımı bulayacağım. Yağ hiçbir şey kullanmıyorum. Fırın tepsime dizeceğim arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, bu şekilde böyle fırın tepsime dizeceğim. Fırınımı da açtım bu arada 250 dereceye. Aynı bu şekilde arkadaşlarım dizeceğiz. Bakın hiç sulanmadı. Çünkü tuzunu az koydum. Eğer tuzunu çok koyarsak sulandırır. Sulandırınca da arkadaşlarım kızarmasını, çabuk kızarmasını engeller.
Evet arkadaşlarım, bitti. Birkaç tane kaldı. Bu karışımım arttı arkadaşlarım. Artsın, onu hemen çöpe dökmüyoruz. Buzdolabı poşetine bağlayıp buzdolabına koyalım. İleriki günlerde tekrar yapmak istersek eğer kullanırız. Veya patlıcan başka bir şeyden yaparsınız arkadaşlarım. Ne istiyorsanız. Evet arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi hazırladım. Böyle. Şimdi önceden ısıttım. 200 dereceye arkadaşlarım vereceğim ve kızarana kadar pişireceğim. Yumuşacık olacak hem o zaman. Dışı çıtır olacak, içi yumuşacık olacak. Evet arkadaşlarım, tekrardan pişsin. Tekrardan paylaşacağım sizlerle. Evet, kabağım kızarırken fırında sos yapmak istiyorum yanına arkadaşlarım. Burada domates, kapya biberden bir sosum var arkadaşlarım. Yoğurtla da yapabilirsiniz ama ben böyle yapmak istedim. Herkes nasıl isterse, nasıl yemek isterse. Çok güzel bir sos oldu. Şöyle pul biberim acı olduğu için şöyle çok azıcık koyuyorum arkadaşlarım. Ve bir diş sarımsağım var. Kekik de koyabilirsiniz. Kekik de çok yakışıyor ama ben bugün kullanmayacağım. Bu şekilde. Bandırarak. Evet arkadaşlarım. Tuz koymuyorum çünkü sosumun tuzu tam karar. Evet, sosumun ortasına şöyle maydanoz da koyayım süsünü. Evet. Şimdi kabağın kızarmasını bekliyoruz artık. Birlikte servis yapacağız sosumuzla. Evet arkadaşlarım, kabağım çok güzel oldu, çıtır çıtır. İçi yumuşacık. Çok sıcak, daha dokunamıyorum. Arka tarafları da kızardı. Yumuşacık oldu. Şöyle göstereyim arkasında. Çok sıcak. Şöyle yumuşaklığını göstereyim arkadaşlarım. Görüyorsunuz. Dışı çıtır, içi yumuşacık oldu. Şimdi servis tabağıma alacağım arkadaşlarım. Daha sonra paylaşacağım sizlerle tekrardan.
Evet arkadaşlarım. Kabağımı servis tabağıma dizdim. Çok güzel oldu arkadaşlarım. Mis gibi düşünün, kabak baharat kokusuyla birleşince öyle güzel koku yayıldı ki etrafa, mutfak mis gibi kokuyor. Evet arkadaşlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Yine her zamanki dediğim gibi yeni abonelerim gelmiş. İlk gelenden son aboneme kadar hepsi hoş gelmişler, sefalar getirmişler arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi günler arkadaşlarım. Sağlıklı kalın, hoşça kalın arkadaşlarım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere inşallah. Allah kısmet ederse.